Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yeni bir Yggdrasil oyun çıkmış. Y G G Yggdrasil. Bak sağlayıcı budur. Oyunun adı da budur. Şuradan da göstereyim bunları. Ee, oyunun ne olduğunu bilmiyorum ama. <laughs> Her şey, tüm infoları verdik. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum ama ben bu sağlayıcıyı çok seviyorum abi. Şu kanalı adam akıllı izleyen arkadaşlar bilir ki ben bu sağlayıcıyı... Ne oldu lan? Ha. Toplam tutar kazanç falan. Şuraları açıyor. Ee, bunun bonusu ne oldu lan? on only win spin'i satın al. Tüm spinler kazan... Tüm spinler kazanır ne lan? Bu nasıl bir çeviri oğlum? Aldım lan hadi. bin elli altıya. Ne oldu? Evet. Tüm spinler kazanırdan kastımız yedi lira galiba baba. Patlama oldukça bu kenarlar açılıyor. Onu anladık. Aa, arda arda patlama olması lazım ki tüm her yer açılsın. Anlamışım. Hadi bakalım. Şimdi nasıl olacak o iş abi? Arda arda patlama şart ya. Evet. Ee, abi yine patlamadın ki ya. Niye öyle oldu ya? Evet abi. Ulan oyun da güzel bir şeye benziyor ha. Abim yapma ama bir kere bir kere bak. Bir kere arda arda patlama yap ya kardeşim. Oğlum yap lan bir kere. He, aa olmadı yine. Hayda gelmiyor abi. Arda arda iki kere patlama yok, imkansız gibi bir şey. Baba şurayı açmamız lazım herhalde ki şu baş. Hadi bakalım. Şura, ha, şuraları aç. Güzel bak şimdi bence olacak. Hadi. Hayda yine olmadı ya. Abi son spin'e falan geldik galiba. Oğlum bu arada arda patlama olmazsa bir yapamayız herhalde. Nanik. Aa oldu lan. Dur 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 dur. Ne oluyor? Kapının ardı açıldı. Bir şeyler oldu lan. altı yüz lira tamam. E. E geri kalanını da aç. Heh. Evet güzel. Allah güzel. Buraları da açtın. Fazlalığı ne yapacağım peki? Fazlalık. Bak şurada. Allah bak. Oo buraya çarpan verdi. Bu ne peki? Burayı doldurursan ne oluyor? Hocam yine Big Win bir şeyler aldık galiba ha. yüz kırk dördü üç ile çarptı. Olur. Bir daha ekle buraya bir şeyler. Ne yapacaksın şimdi bu sembolleri? Aha bak bunlar buraya gidecek. Baba baba izle. Artı bir extra life. Olur. Hadi lan. üç x çarptın. Tamam burayı dolduracak şimdi. Yo burayı doldurdu. Allah Allah. Enteresan. Oğlum ne kadar güzel oyun lan. Ayda iki tane extra life'ım var oğlum. Ayda. Şş, sen ne diyorsun?
Şuraya bir şey ver. Çarpan ver bu sefer abi. Tamam canımız var artık. Çarpan alalım hocam. Ay daha yine can veriyor. Şey vallahi can veriyor. Ay bir ekstra can daha geldi baba. O değil, bir tane daha gelecek. Bak, iki tane kaldı. Vallahi geliyor bence. Ver hocam. Aa buraya verdi bu sefer. Olur çarpan daha iyi ya. Ha, olur ya. Canımız var zaten abi. Şimdi canımız var diyeceğim. İki tane boş spin atacak geçecek. Allah vallahi dediğim oldu. Ay. Lan çok eğlencelisin ama ya. Ben seni sevdim lan Çiko. Aa daha bonusumuz bitmedi bile ha. Düşün bak baba. Hadi. Yok. Tamam güzel. Peki şurası ne abi? Şurada yukarıda da bir şey var. OnlyWins aktif yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz kazanma şansı mı? Bir dakika dur. Normal bahisim yirmi dört lira. Bunu açınca yüz beş lira. Hadi lan. Ne olacak şimdi? Ha, burada garanti bir şekilde kazandır şey veriyor. Çiziyor bir şeyleri ki açıyor buraları. Anlamış he. Hadi lan bonus gibi düşün bunu. Böyle bir on spin atayım bakalım ne olacak. Tamam patladık. Aha. Aç lan. Oyda full ekran açtı ha. Hadi lan koçum. Oba şey de ver. Can da verdi. Verdin mi? Ay bir tane kaldı lan. Ah be abi. Alıyorduk az kalsın. Lan demek ki bonusa böyle giriyormuş ya. Ya on spin'de bonusa girdik gibi düşünebilirsin aslında o mantıkla az önce. Hadi lan Yiğido. Altar'ın oğlu Tarkan müziği çalıyor sanki ya. Ne oldu şimdi? Ha buraya gittin. Olur. Oba dur bir dakika şimdi. Can gelecek bence. Vereceğim lan kırmızı. Pri Ay kırmızı az verdi ya. İki tane daha verseydi. Hadi koçum. Hadi koçum. Ah be yakın be. Çok hoşuma gitti lan. Ben bunu arttırıyorum ha. Nereden çevriliyor bahis? Oo bahis iki yüz seksen bir lira yapayım mı? Baba on spin atayım iki yüz seksen bir lira be. Hadi. altı bin lira bakiyem var oğlum. Ben üç bin lirasını bu şekilde yiyeceğim. Geri kalan üç bin liraya satın alım yaparım bak izle. Sadece beni izle abi. Hadi koçum. Oğlum bu arada ara ödeme de atıyor ya. Ben oynarım bu oyunu ya. Ben bu oyunda oynarım ve kazanırım abi. Gel nerede bahisin senin? üç yüz elli ikiye çıkardım koçum seni gel. Ben sende kazanacağım oğlum. Abi yapma ya. Abi devam. Abi devam be.
Aha. İkinciyi de hadi koçum. Aha vallahi açtık. Dur dur bonusa girdik. Ya bonus derken şey yani. Uzatmanın uzatmasının uzatmasına girdik yani. Oo can da verdi artı bir. Vermedim. Lan beş tane lazımmış ya. Bir dakika ver ya. Gözünü seveyim ver. Mavi verdi. Bir tane kırmızı lazım abi bize can için. Baba bir tane kırmızı lazım. Ver şunu. Vermeyeceğim. Oğlum hayvan gibi bu arada şey var. Çarpan verecek lan şu anda. Baba baba. Bir tane daha dolduruyor. Bir tane daha dolduracak. Mavi yine. Bu dandik semboller mavi oluyor abi. Aa bu dandik değilmiş lan. Oo daha güzel oldu. Can verdi. Oha iki tane canım oldu şimdi. Bak bak izle. Beş tane olunca beş kuru kafa bir tane can yapıyor. Kırmızı ya da mavi artık ne olursa. Mavi olursa çarpan veriyor. Kırmızı olursa can veriyor. Hadi lan koçum. Yapma be. Böyle bitmez. Bu arada bin sekiz yüz lira aldık ha. Şş. Ben bir tane satın alacağım ya. Gel koçum. üç bin beş yüz yirmi. Gel lan tamam. Hadi. Ya bu arada arkadaşlar bu oyunda Kasibom'da var şu an sadece, haberiniz olsun. Ya ben bu arada hangi atıyorum bazen bir hafta ya da üç gün böyle bir sitede oynuyorum. Diğer sitelerde oynuyorum falan filan, bakıyorum yani kafama göre oynuyorum. Bazı arkadaşlar böyle şey zannediyor. Oo reklamını da yapıyorsun falan filan. Oğlum yani bir tek orada varsa söylüyorum, özellikle belirtiyorum. Yoksa atıyorum Bonanza mesela Big Bass Bonanza oynarken demiyorum ki ben kardeşim ben şu sitede oynadım falan diye. Çünkü ben öyle şeylere inanmıyorum abi. Ama atıyorum şimdi oyunu beğenmişsindir, oynamak istiyorsundur. E, ne yapayım abi o zaman söyleyeceğim tabii ki de yani sana. O, bu oyun sadece şu sitede, sitede var falan diye. Vallahi bazı arkadaşlar beni fena <laughs> kullandırıyor ya. Adam art niyet ustası ya. Baba şimdi bir şey diyeceğim. Ben bonusta galiba düdüklendim. Gerçeklere geri dönersek. Abi çok kötüsün ya. Yapma şunu ya. Hocam beş spinim kaldı ve ben kazanamıyorum. Nasıl yapacağız o işi? Hocam dört spin kaldı ve hala kazanamıyorum. House of Stark lan, şu kurtlara baksana. Game of Thrones. Hocam Allah'ın aşkına bir şeyler ver ya artık. Bitti ki yani ya. Çok kötü geçiriyorsun ama ya bana. Sağlı sollu hem de ya yani öyle böyle değil. Abim ver artık ya gözün. Artık yeter ya, gözün yağını yiyeyim ya. Oo battım ben. Son spin ha. Aha.
Lan üç tane kaldı be. Ay ebinin nikahı ama. Nasıl öyle yaptık? Abi çevireceksin ya. Bu oyunda eşek gibi satın almayacaksın abi. Bu oyunda çevireceksin. Gel kardeş. Gel reisim. üç yüz elli iki birazcık çok geldi şimdi. Şunu birazcık düşürelim. iki yüz seksen bir. Süre yanma muhteşem değişim ya. Hadi yiğidim. Yap şovunu be abi. Abi şov yapman lazım ama ya. Abi param bitiyor be. Yapma etme ya. Oy güzel açtı lan. Aa ama şuralara bak. Kral ne yapıyorsun? Başı açması lazım abi. En baştan açarsan çünkü zaten buralar full açık ya. Hani önemli olan çizebilmesi için şu başta sembolleri açması lazım abi. üç yüz seksen dört lira verdi lan. Abi başa aç ya. Baştan iki üç tane aç ya. Ha iki tane açtı aferin. Bak iki tane açmasa yeter abi. Olur yani mantıklı derim. Bir açtı yine. Ben böyle böyle bitireceğim abi burada. Haberiniz olsun. Şans ya. Bir mucize yaşanırsa. Abi devam. Çok güzel. Dur dur. Hepsini açtı. Allah dur bir dakika şimdi. Yapma. Böyle bitirmem. Oo. Ulan. Güzel ekran patladı. beş mi oldu burası? beş oldu. Tamam. Bir cam geldi. Çarpan da gelecek şimdi. Kral gözünü seveyim. Şuradan da güzel bir şey ekran var şimdi devamında. Hadi koçum. Aa çizdi yine lan. Can ver lan can ver. Cana ihtiyacım var. Çarpanı boş ver. Oo güzel. Bir canım daha oldu. Ha, buradan kazandık kazandık ben size söyleyeyim. Buradan kazanamazsak sıçtık yani. Haberiniz olsun. Eyvahlar olsun lan. Bittik ya. Ben bir tane daha satın alacağım abi. Ne oldu? Multi Only Events. Ha, iki bin sekiz yüz on altı. Aldım lan. Son parama. Vallahi son paramla bastım baba. Evet. Reis hadi be. Kral be. İnandık ya. Baş koyduk bu yola ya. Hadi be abim be. Güzel insan. E benim nikah ya. Ha. Ben de bitti zannettim ya, korktum ya. Da yani bitecek ya abi, ne olacak şimdi? Abi biz ana bonusu bile göremedik ya kral yani.
Baba yani bittik ya. Ayda abi sen niye böyle yaptın bana ya? Oğlum alamıyorum ki ben. Para, param yok ki o kadar. İptal. Abi on iki lira yapsam alabiliyor muyum lan? Alamam ki on iki liraya da. Aa alabiliyormuşum. O zaman bir dakika on, yirmi yapsam. Abi son kez bir tane satın alsak on altı, yirmi, yirmiden alırız herhalde ha? Hayda baba. Dur. yedi yüz dörtten aldık. Son ya. Bir mucize ihtiyacım var abi son. Hızlı hızlı oynayalım şurayı. Atsan satılmaz, satsan nasıl lan o sat? Ya neyse yedi yüz lirayla ne yapayım yani diyecektim ki. İşin özü o yani. Söyleyemedim ama. yedi yüz lirayla ne yapayım bari burada yiyeyim dedim. Abi vermeyeceksin ya biliyorum ya. Of aga. Kendinize galiba çok çok iyi bakıyorsunuz ha. Vallahi yüz... Abi of ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bol şanslar, bol kazançlar.